Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kandiliniz mübarek olsun bu arada. Misafirim var. Onun için <clears throat> sabah e, işi varmış arkadaşımın. E, çocukları bırakacak yer e, şey yaptı. Ben dedim ben getir ben bakarım dedim. Onlar işte geldiler çocuklar. İkisi bir. Öbürünün okul işi vardı zaten. Onu götürdü kendisi. Ondan sonra beraber kahvaltı yaptık işte. Dedim hani akşama da gitme bugün kandil. Beraber dedim yemek yeriz dedim. O da eşini aradı. Eşi de tamam demiş işte. Zaten ailece hani devam, devamlı görüştüğümüz için. Ee, parça tavuk satılıyor bizim burada. Beyza'da. Ondan e, oğlunu gönderdim işte dedim hadi git bize parça tavuk al getir. Abiyi de aradım. Tanıdık eşimin arkadaşı. Aradım abi var mı dedim. Var dedi. Ne kadar dedi. Sen dedim ayarla bana biraz dedim. Ayarlamış sağ olsun o da. Getir şey yaptı işte oğlan da gitti sağ olsun getirdi aldı. Şimdi avcarladık. Avcarının içine ne kattım arkadaşlar? Avcarlama derken yani e, nasıl diyeyim size. E, siz ne diyorsunuz buna pek anlamıyorum da. Marine mi etti diyorsunuz işte. Sos mu diyorsunuz ne diyorsunuz işte. Bilmiyorum. Ben avcarladım arkadaşlar. Avcarının içine tuz, karabiber, kimyon. Ondan sonra hardal sosu koydum birazcık. Ee, yaprak biber attım. Salça, kekik, e, yağ döktüm üstüne arkadaşlar. Ondan sonra karıştırdım böyle. Şimdi bunu tepsiye dizip fırına süreceğim arkadaşlar. Evdeki fırında pişireceğim. Karşıdaki fırında pişiremeyeceğim. Niye derseniz o tarafta şey varmış, lahmacun varmış. Onun için kalabalık olduğu için oraya şey yapmayacağım. Sizler de hem nasıl yaptığımızı görmüş olursunuz arkadaşlar. Şöyle incikleri aynı tarafa koyayım da pişmesi şey olmasın. Çünkü ayrı ayrı olduğu zaman bazen pişirirken de sıkıntı oluyor. Ne oldu kız ona?
Bir şey olmadı.
Niye kaçtı öyle?
Gelip yemeği yiyor.
Ne yiyor?
İçeri giriyor.
Ha. Parça tavuk arkadaşlar genelde baget tarafı, ondan sonra göğüs tarafı. Geçen Abdullah'a alıttırdıydım. Abdullah <clears throat> Abdullah'a verdiği hep göğüs tarafıydı. Hatta birazını çorba yaptım. Hatta videosunu da çekmiştim. Çorba yaptım birazını. Bizimkiler ondan başka tavuk başka yerlerden alınca şey yapmıyorlar yani. Daha çok bunu, bu markayı sevdikleri için yani buranınkini istiyorlar.
Hangi kapı? Demir kapıyı mı? Ört. Yanına da pilav pişireceğim arkadaşlar. Salata yapacağım. Ayranla yiyeceğiz. Kocasının az bir işi kalmış. Ne zaman gelirse artık. Bazen gecikebiliyor onun işi, şey oluyor. An, uzuyor. Zaten eti biliyorsunuz hani şey ateşe girdiği an küçülüyor. Hı. Şuralarda pişsin arkadaşlar böyle. Zaten ister istemez şeye girince, zaten fırına girince bir sulanıyor. Ağzını kapatıp ilk önce biraz şeyde ağzı kapalı pişiriyor. Ondan sonra biraz da şeyde pişiriyorum. Ağzını açıp pişiriyorum. O zaman tam fırında tavuk oluyor arkadaşlar. Pişsin bu güzelce fırına vereyim ben. Bu pişsin güzelce, ondan sonra ben bir firik pilavı pişiresim var. Onlara sordum, fark etmez dediler. Ee, bir firik pilavı pişiresim var arkadaşlar. Firik pilavı pişireyim. Ondan sonrasında salata yapayım biraz. Ayran. Tekrar görüşelim canlar. Arkadaşlar azıcık da dedim ağaçları şeyi göstereyim dedim. Bu buradan geri ışkınladı. Antep'te abim geldi. Bir baktım yengem dedi ki aman dedi o neci dedi. Kadının bir tanesi gelmiş. Sitenin bahçesindeki asmanın yapraklarını sıyırmış, toplamış götürmüş. Demiş ben bundan pilav pişireceğim. Dün süpürdük bahçeyi ama yine gel battı.
İncir kalmadı herhalde üstünde. Mustafa diyordu bana incir kaldır dolaba. Buzluğa koy kalsın diyordu. Ben gelince yerim diyordu. Eşimin arkadaşı var, onun hemen arayacağım. Diyeceğim bize biraz incir gönder. Oğlan istiyor. Zeytin. Bu Abdullah kaza yaptı. Geçenlerde işte. Bisiklet bak ne hale gelmiş. Kedicik. Bugün fazla araba yok. Bu tarafa koymuşlar arabalarını. Bura ana yolu üstü olduğu için arabaların hepsi buradan geçiyor. Bir de otobana bağlı bura. Onun için buradan geçiyor her zaman. Bu biberler de kurudu ya. Bunlar nasıl biberdi ben anlamadım da. Biberin biberlikle alakası yoktu. Kırmızı biber şöyle. Şöyle kırmızı salçalı biber gibi tutuyor. Hı. Cenaze var gene. Bunlarla bu şey, bunlar bu sene iyi tutmuş. Bayağı var. Bir tanesinin içi ayrılmış bile, ağzı ayrılmış. Bu biraz mayhoş, şuradakiler de çatlamış ama bu biraz mayhoş. Biri ekşi biri tatlı ama hangisi ekşi hangisi tatlı bilmiyorum ama genel olarak aa, ağızları hep ayrılmış bunların. Artık bundan sonra pazarda da bulunur zaten. Bizim buranın pazarında hep geliyor. Tuttuğu yere bak canım benim.
Da şey ya, bu da Kıbrıs mandalina. Şuna bak, bir sürü de tutmuş. O kadar çiçek yoktu ama üstünde yine de tutmuş. Sevmiyorum bunu, çok eşki oluyor. Limon niyetine kullan. Arkadaşlar pilavımız da hazır. Firik pilavı.
Yerlerini şey yapıyor.
Vallahi mis gibi oldu pilav.
Söyleyememiş.
Sen biraz kokusundan, tereyağın kokusundan şey oldun ama.
Yok, bilerek
Evet, sıkıntı değil.
Hmm, söylerim kesin. Ya işte ay bugün
İyi mi?
İyi, yeter.
abim bir yattı ya.
Tavuğu da koy.
Saat dört, beşe dörtte. Değil mi? Bir kalktım saat dörde elli altı geçiyor.
Üç tane yeterli mi?
Koy koy. Yesinler.
Öyle bir uyumuşum ki ölü gibi.
Fazla gelmesin dedim bu sefer.
Dün çok hızlı geçti.
Çocuklarınkini şey yaparsın, ayarlama yaparsın.
Geliyorum işte üstümü falan değiştirene kadar dokuz oldu.
Kağıt da olmuş içinde.
Yok şey gece çok terlemiyordum. Gündüz daha çok terliyordum.
Bu e, dört taneyi biz kendimize alalım, tamam mı?
Hı?
Çocukların pilavını nasıl koyayım onu sen söyle, ben de ona göre ayarlayayım.
Az. Bir erkek yeterli onlara.
Böyle mi?
Değil mi? Yeterli.
Az mı? Çok az değil mi bu?
Yusuf yer de Taha pek yemez.
Tamam, bunu Yusuf'a he, Yusuf'a katalım bunu.
Taha'nınkini az koy.
Valla orada işte yapıyorum, çok terlemiyorum gece olduğu için. Bir de
Rümeysa geceye döndü arkadaşlar.
şey olmuyor ya.
Ay.
He, işte ter, ter olmuyor içinde.
Hı. İyi mi bu Taha'ya?
Yeterli. Biraz az yiyor.
Hı. Şunu da Rümeysa'ya.
Evet doğru.
Evet arkadaşlar, şuradan hemen tavuklar da mis gibi pişti vallahi, çok güzel de kızardı. Şöyle pilavımız,
Ne oldu ya? Değil.
tabaklar, salatamız. Şöyle.
Değil. Allah'ım abim ya. Geçmiş olsun canım.
Güzel.
He. Yaparsa bir o yapar zaten. Yaparsa bir o yapar.
Bunu da kat.
Ay sen niye şampuansız da bana şey yapıyor, kullanıyor?
Sen e, meleğe ayrı koy, meleğin tabağına ayrı koyacak mısın?
Videomu çek, anne videomu çekiyor.
Ben, ben haftalık yüz lira alıyordum o şey.
Ha.
He.
Bu şekilde arkadaşlar. Tavuklarımız şöyle, pilavımız, salatamız ve bu şekilde ayranımızı da daha yapmadık.
O zaman, o zamanlar saymadı. Ya fazla hepsini sana ya.
Onu da yapacağız şimdi. Yoğurdunu çıkarttık da daha şeyini koymadık, suyunu.
Para almak mı olur?